Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden pazar. Eşim de evdeyken dedim ki halı yıkama makinesini çıkaralım. Tripodu da oraya hazır ettim. Yatağımızı bir yıkayalım. Yatağım çok kirli. Rüzgar daha önce de kaçırdı. Yeni bir daha kaçırdı. Sarardı o kısımlar. Tek başıma da bunu yıkamam mümkün değil. Çünkü yatağın diğer tarafını çevir, bu tarafını yıka. O yüzden dedim ki eşim de evdeyken onunla birlikte yıkayalım. Önce şey yaptım. Şurada Bingo'nun nefes aldıran hijyen çamaşır suyu var. Renkleri soldurmayan. Birkaç lekeli yerleri ondan sıktım. Şimdi eşimin gelip su püskürtmesini bekliyorum. Ondan sonra bir güzel yıkayacağız. Daha önce de oturma odasının koltuklarını yıkamıştım ama tek başıma çok yorulduğum için devam edememiştim. İyice yıkayamamıştım. Bugün eşim de evdeyken onu da artık zaman kalırsa yıkayabiliriz. Video izlerken şey gördüm. Fırçalıyorlar ama o fırça bizde olmadığı için halı yıkama fırçası var bildiğimiz. Onunla fırçalayanları da gördüm. Bakacağım, koltuğa zarar vermiyorsa lekeli kısımları o şekilde yıkayacağız. Bakalım biz şimdi başlayalım. Bir de akşama kadar yattık bugün pazar olduğu için. Şimdi saat 4.30-5'e geliyor. Ama buranın işi uzun sürmez diye düşünüyorum. Artık biz bir başlayalım. Şimdi eşimin suyu püskürtmesini bekliyorum. Aslında böyle tek tek beklerken çok uzun sürüyor. Ben halı falan yıkarken bunu püskürtmesiyle yetinmiyorum. Ek ilave kendim ıslatıyorum. Şöyle yaklaştırayım. Normalde yatağı da kendim ıslatırdım ama malum kış günü çabuk kurumaz diye bunun kendi ıslattığıyla ıslatıp yıkayacağız. Eğer yaz günü olsaydı kesinlikle kendim kovayla su yapar ıslatırdım. Biz köpüğü az mı döküyoruz? Ben bir videoda izledim, bayağı köpüklü oluyordu. Acaba koltuğun renginden mi kaynaklı ya da?
Aynen. Olabilir.
Çünkü bu beyaz olduğu için göstermiyor. Orada böyle her yer köpük köpük duruyordu. Bir de benim yatağımın böyle fermuarlı yatağı tamamen kaplayan alezi var ama o olduğu halde yatağa geçmiş hep.
İnşallah ses sizi rahatsız etmiyordur. Bir süre size böyle çekeyim, sonra eşime ben de yardım edeceğim. Benim küçük ucum kırıldığı için ucu iyi çekmiyor. O yüzden eşim şimdi büyük ucu taktı. Hatta kiri size de göstereyim. Sonra demeyin ki Sinem temiz yatağı niye yıkadın? Çok ıslatmadığı için çok da su gelmiyor. İstersen önce bir kapat da ses çok geliyor. Heh. Biraz daha fazla ıslayalım. Aslında daha fazla su verse daha çabuk ilerleyecek ama suyu az fışkırtıyor. Küçük ucu tak ıslatırken bunda şey yapmıyor.
Bunda köpük daha fazla veriyor.
Ha, köpüğü mü daha fazla veriyor? Aslında kurulumu kolay bir şey olsa ben günlük çıkararak <laughs> kullanırım ama kurulumu, yıkaması, takması bayağı teferruatlı iş. Mutfağımın sandalyeleri de yıkanacak. Daha önce yıkayacaktım, yıkamadım. Bir gün de mutfağımın halısını yıkayacağım bununla. Şimdi hadi yakından çekeyim. Şuradan başlayalım. Yok ya, kirli gözükmüyor aslında ama en son biriken su kirli olacak. Rüzgar da orada meraklı. <laughs> Ya tabii bunda bir koltuk kadar kir beklemek mümkün değil ama yine de kirli. Suyunu bayağı iyi çektiği için çok çabuk kuruyor. Hani diyorlar bana koltuk falan yıkadığında kurumaz hemen falan diye ama 3-4 saat içinde özellikle yaz günü hemen kuruyor. Kış günü biraz daha uzun sürüyor ama yine de çabuk kuruyor suyunu iyi çekersek eğer. En kirli kısım orası büyük ihtimal. Bir de şurada var. Sarartılı görüyorsunuz. Çok köpüklü olmadığı için büyük ihtimal durulama işlemi falan yapmayacağım ben. Ama eğer çok köpüklü yapsaydım kazana deterjansız su koyup yani onu fışkırtıp onunla tekrar çekerdim. Ama şu an gördüğünüz gibi çok da köpüklü bir işlem değil. Durulama yapmayacağım o yüzden. Bu arada benim makinemin markası ARNİCA Hydra Rain Plus. Su filtreli halı yıkama makinesi. Su filtreli süpürge olarak da kullanılıyor. Büyük ihtimal normal süpürge olarak da kullanılıyor. Ben bir kere su filtreli olarak kullandım. O da kayınvalidemin evinde video çekmek için, sizlere göstermek için kullandım. Kendi süpürgemden aslında hiç memnun değilim. Bir gün diyorum bununla evi süpüreyim ama teferruatlı iş olduğu için uğraşmak istemiyorum. Belki bir gün bununla evimi süpürebiliriz. Benim aldığımda makine 890 lira falandı fiyatı. Şu an fiyatı 1300-1500 lira civarında. Ve dün biz bir şey fark ettik. Bunun aksesuarlarının içinde böyle süpürmek için kullanılıyor aslında. Tül süpürmek için miydi Erdoğan?
Evet.
Tüllerin falan tozunu almak için bir aksesuar varmış. Böyle fırça gibi. Ama benimkinde yok o. Ve ben onu dün fark ettim. Neden yok hiçbir fikrim yok. Eğer o olsaydı süpürme borusunun ucuna takıp fırça niyetine kullanacaktım. Lekeli yerleri fırçalamak için. Ama bende eksik çıkmış.
Ben oraya leke çıkarsın diye şey döktüğüm için orası daha köpüklü. Aynen o kısmı bir tur daha. Hatta şu şeyi bana uzatsan da ben sıksam oraları. Makinenin kurulumunu falan anlatmadım size. Çünkü bununla ilgili birçok videom var. Ya benim fikrimce illa halı yıkama makinesi deterjan olmasına gerek yok. Çünkü köpük kesici kullanıyoruz. Diğer deterjanlar da bilmiyorum makineye zarar verir mi ama ben böyle işte değişik deterjanlar da kullanıyorum. Ama kendi tankının içinde Kosla Vanish var.
O kısma bastırsana. Şu kısımda çok şey çıkıyor bak. Oralarda pek yok da şuraya deterjanı çok sıktım. Neyse ben şimdi kapatayım. En son yıkama bittikten sonra size tekrardan gösteririm. Kirli suyla gösteririm. Hatta şu an göstereyim. Daha şu an çok kirli değil ama köpükten gözükmüyor. Biz buna köpük kesici döktük mü?
Evet, döktüm.
Gözükmüyor ama o su kirli yani. En son size suyu dökerken de gösteririm. Biz yatağı yıkıyorduk. Size de şuradan bahsedeyim. Şu haznede normalde köpüğü çok yukarı çıkarmamak lazım. Ama makinenin kendi koruması var. Az önce bizim köpük şu kırmızı yere değdiği için motor kendini durdurdu. Şimdi o suyu boşaltmamız lazım. Dur sökme. Videolarda genelde bana soranlar oluyor, merak edenler oluyor. İşte siyah filtrelerim ıslandı, bir şey olur mu? Buralar ıslandı, bir şey olur mu? Motorum yanar mı? Sonra daha önce bir yerde sormuşlardı oynuyor diye. Orası neresiydi?
Şu herhalde.
Heh. Daha önce videomda bana sorulmuştu. Bu kısım oynuyormuş onların. Korkmuş hatta sizin de oynuyor mu diye. Bu kısım bizde de oynuyor. Göstereyim, hani merak edenler olur, korkanlar olur.
Bu köpük doldurduğum motorun ağzını kapatıyor. Su doldurdu muydu? Motorun istop etmesini sağlıyor.
Yani az önce yaşadığımız olay. Az önce köpüğümüz bizim şu kırmızı yere değdiği için motoru kendinden durdurdu. Yani motoru kendinden korumaya alıyor. Şu tıpalar da aslında anlatmayayım dedim ama şurada tıpalar hiç yok. Zaten tıpaları da kapalı olan deliklere öyle yani dursun diye koyacağımız için genelde buraya düşüyor. Düştüğü için biz bu suyu işte klozete falan dökerken Klozetle beraber <laughs> gidiyor. Anlatamadım. İşte o yüzden ben tıpayı hiç kullanmıyorum. Sadece su filtreyle süpürge yaparken açık olan delikleri kapatmak için kullanıyorum. Şimdi bunu götürüp dökeceğiz ama biz yıkamaya devam edeceğiz. Size de çıkan kirli suyu göstereyim ama daha yıkama işlemi bitmedi bile. Hadi gidelim, devam edelim. Bekle. Sonra da ben videomu <laughs> burada kapatacağım ama dur dökerken de göstereyim. Şimdi geldik. Kirli suyu dökerken size de gösterelim. Yani temiz olan yataktan o kadar da kirli değildi benim yatağım ama bu kadar kir çıkıyor. Koltuk yıkadığımızda, halı yıkadığımızda kir daha çok oluyor. O top diye düşen şey de büyük ihtimal kıllar, tüyler falandır.
Evet.
Yani su bayağı kirliydi. Ben şimdi içeri geldim. Eşim tekrardan yeni su falan yapacak. Onu da yıkıyor. Biz yıkamaya devam edelim. Merak ettiğiniz eğer sorular olursa aşağıda videomun altında bana sorabilirsiniz. Ben de elimden geldiğince size yardımcı olmaya çalışırım. Kapatıyorum videoyu. Ben şimdi videomuzu burada kapatayım. Eğer bizi buraya kadar izlediyseniz, eğer kanalımıza da hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.